Kudüs insanlığın imtihan alanı olduğu gibi ey Müslüman senin de imtihan alanındır. İmtihanı unutursan kaybedenlerden olursun. En başa yazacağımız şey budur. İmtihanı unutursan kaybedenlerden olursun. Bakın Kur'an'ımız mucizil beyandır. Kur'an öyle bir hakikatle bu işe dikkat çeker ki Mescid-i Haram el emindir, Mekke el emindir ama Kudüs onlarca ayette söylenir, oraya el emin denmez. Niye? Çünkü sallallahu aleyhi ve sellem söyledi söyleyeceğini. Ah bir duysak, ah bir peygamberin sesine kulak verebilsek. Kıyamete kadar arzın hangi köşesinde biterse bitsin, Beytül Makdis'in eteklerinde cihat bitmeyecektir diyor sallallahu aleyhi ve sellem. O halde Beytül Makdis'in etekleri neymiş? Kıyamete kadar sürecek olan cihadın zeminiymiş. Bunu bir kere anlayalım. Anlarsak eğer bunu, şunu da anlarız. Halep yanıyor. İslam coğrafyaları yanıyor. Halimiz ortada. Tesbih taneleri gibi darmadağın olmuşuz. Televizyon izlemeye korkuyoruz. Haber okumaya korkuyoruz. Morallerimiz bozuluyor. Benim aziz kardeşlerim, ne siz istiyordunuz bu dünyada? Cennet mi arzuluyordunuz? Halep bizim imtihanımız, hiç kusura bakmayın. Ben korkarım ki bunun daha daha ötesi gelecek. İnşallah yanılırım. Ama korkarım ki bundan daha da farklı bir noktaya gideceğiz ümmet olarak. Niçin? Çünkü Allah söylüyor Kur'an'da. Allah yardımını bir yasaya bağlamış. Sen Allah'ın dinine yardım edersen Allah sana yardım edecek. Şu anda mazlumlar Allah'ın istediği kıvamda değil. Mazlum Allah'ın istediği kıvama gelmeyene kadar Allah'ın yardımı gelmeyecek. Bunu unutmayalım. Mazlumun kıvamı Allah'ın yardımını gerektirir. Biz Fil suresini niye okuyoruz Allah aşkına? Niye Allah bize sadece ebabillerden bahsetsin orada ve biz bir tarihi malumat olarak okuyalım? Hayır, öyle değil. O sürenin bize verdiği mesaj şudur. Dünya devam ettikçe ebreheler var olacak ama mazlumlar hak ettikçe ebabiller gelecek. Hiçbir zaman bunu unutmayalım. Dünya devam ettikçe ebreheler coğrafyalarımızı filleriyle beraber işgal edip çiğneyecekler. Bu kıyamete kadar böyle devam edecek. Bugün biri gidecek, yarın Allah başka bir zalimi bize musallat edecek. Ama Allah'ın ebabilleri var.
Allah'ın yardımını ulaştıracağı kanallar var. Allah başka başka kanallardan yardımını ulaştırır. O yardımın, yani ebabillerin gelebilmesi için mazlumun kıvama ermesi gerekir. Yani mazlumun yasaya bağlı olarak, sünnetullah'a bağlı olarak Allah'ın dinine, Allah'ın istediği gibi yardım etmesi gerekir.